Devamını istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Newdaynewgame'e hoş geldiniz. Ben Baturay, bugün yanımızda Enes var.
Diamond, diamond, diamond. Tam zırhları aldım, arkaya koy.
Çabuk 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 hadi. Koş! Oğlum hızlı koş.
Vili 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 vili. Baturay'ın kanalında aşağıdan tıklayıp abone olmayı unutmayın.
Of ne boostladım be.
Aşağı koymayı unutursam da kardeş <laughs> kanallarda var.
<laughs>
Oradan tıklayabilirsiniz. Nedene Baturay yazıya çıkıyor mu?
Çıkıyor. O kadar da değil lan.
Oğlum senin kanalın, senin kanalın uzantısı ne?
O yok. Onu ayarlayamadım. otuz günlük mü ne olması gerekiyormuş?
Kanalın mı?
Hmm.
otuz gün üstünde mi olacak?
Evet. Ayarlanmıyor.
Çalış lan lamba. Heh, bizim.
Uzantısı C H yetmiş dokuz J B L Q Q O B T Ş T.
Değişmiyor mu?
<laughs> Yok. Kılıcın var mı?
Baltam var.
Kend-, sanki Turgut abi bir şey açtı. Lan ben değilim.
Yo.
Lan hack mi açtın? Ne yaptın hayvan?
Yo.
<laughs>
Öldürdüm. <laughs> Adam öldürdüm. Sende lag var.
Hayır, bir an bana döndün sonra ona vurdun bak, videoda <laughs> görürsün, çok manyak oldu.
Best Taker T R.
<laughs>
Sende lag var. Dur bakalım.
Evet bayağı var like demek ki. Çünkü yemin ediyorum tam hack gibi gözüktün yani, seni tanımasam hack derdim yani.
Tak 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 tak. Adam team demiş lan. Ama team olacağımızı olmayacağımızı söylemiştik. Değil mi?
Fazla kılıcın var mı?
Baltam var. Ha, kum.
Var. Fazla fazla var mı?
Gel bak, burada tuzak var. Çok hoş bir şey. Göstereyim mi?
Bana, bana, bana ver.
Bak şimdi.
Ben de geleyim mi?
Hayır sen gelme. <laughs> Bak şimdi.
Huu. Niye böyle bir şey yaptın?
Burada sandık açılacak.
Hani? Öleceksin.
Yok.
Lav çıkıyor. Lav!
Ölmek yok.
Ha. Çabuk. <laughs>
<laughs> Ne oldu? Tırstın değil mi?
Atayım mı istemiş seni aşağı?
Hayır. Al.
<laughs>
Eşyaların bende, sakin ol. Al bir de lever.
Oo adamsın. Bu olmasa var ya <laughs> şimdi nasıl kaybetmiştik.
S T R. S T R. Oğlum bu harita yokluk içi- içinde ya. Oğlum sende onlar vardı.
Evet.
Niye vermiyorsun?
Ne vardı? Ha, kendi giyindim şimdi.
Zırhlar.
Çünkü kılıcım yoktu. Millet bana fokuslanmasın istediydim.
E kılıcın yokken bana versen daha güvenli olmaz mıydı?
Hayır.
Neden?
Sende hiçbir şey güvenli değil.
Neden? <laughs> Ben lava atardım onları çıkarken.
<laughs>
Aa sen vardın derdim sonra.
Burada sandık vardır bence ya.
<laughs>
Nereye gittin lan?
İlerliyorum.
Ya ping var bende, evet, kafa atıyorum.
Sağ. Oğlum hadi yürü. Kaşınıyorum ya.
Tak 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 tak.
Vallahi kaşınıyorum. Bit bit oldu. Ha hep delikler. Her yer delik var.
Buraya girmiştin.
Hayır. Farklı bir delik.
<laughs> Hayır, girdin değil mi? <laughs>
Hayır. Sa- sandık yok. Tek yiyeceğimiz bir ekmek. Bir de tekne var.
Şurada bir şey var. Şurada bir gariplik var bak. Bence, bence burada bir şeyler olabilir.
O dünyanın sonu. Dünyanın sonu. Oğlum bu harita iğrenç ya.
Evet ya, bok gibi harita. Kesin yirmi yedi dakika deathmatch bekleyeceğiz.
Daha bir sürü kişi var.
on kişi varmış lan, o kadar da değil. Ho, sonuna geldim.
Ne var şimdi burada?
Hiçbir şey yok. Bir suya bakalım ama ya. <gasps> Çıkılıyor mu lan? Ha, çıkılıyormuş şuradan.
Dur bakayım. Hiçbir şey yok ya. Allah ben de düştüm.
Allah belanı versin.
<laughs> Bir şey yok ya, bu ne boktan harita ya.
Ben gidiyorum.
Yemeksiz kalıp ölmekten korkuyorum ben. Bu şey miydi Onur?
Oğlum yakında adam var ha.
Onur hani çubuk atıyordu, bir çubuk geliyordu onlara bütün her şeyinden.
Evet. <laughs> Gel gidelim.
Sonra gidip yemek yiyordu amına koyayım. Bu videonun ortasında.
<laughs> Yemek yemiyordu.
<laughs> Her şey yapıyordu.
Kötü şeyler.
<laughs> Aa ölüyorum. Aa! Uç uç uç.
Ölme.
Enes yardım et Enes yardım et.
Kaç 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 kaçıyorum kaç.
Gözünü seveyim.
Kaç kaç. Arkandayım kaç. Sakın suya atlama, dümdüz koş.
Ah, ah.
Dümdüz koş. Orada da adam. Dur geliyorum.
Enes okla vuruyor Enes.
Adam, adamı tuttum, adamı tuttum. Koş koş.
Türk mü o lan?
Ama lag var adamda. Kaç.
Türk hem de. Batu babanı sikeyim. Dur lan, ne yapıyorsun?
Koşsana.
Ter bastı amına koyayım, dur ya, pingim var ya. <laughs>
Ha bırak geri dön ya, lanet olsun.
Ya hayır, ben onu keseceğim, onun kafasını siktiğim, gel buraya.
Arkanızdayım, vurmayın diyor. Vurmayayım mı?
Vur ya, ne bu dinliyorsun?
Vurmayayım. <laughs> Adamın eli ayağı yok.
Kesmeye çalıştı beni arkamdan.
Ama ben geri ağaçtaki şeyi almaya gidiyorum.
Ben adamı kovalamaya gidiyorum.
Şurada sandık vardı. Ölme gidip.
Ben o çocuğu öldüreceğim ya. Öyle, hayır öldüreceğim.
Geri dön. Öleceksin.
İhanetçiye bak. Arkadan kesecekti.
Bunlar mı çıktı? Bunun iş.
Vallahi seni görmemiştir ha, biliyor musun? Sen olsan takım derdi.
O Türk müydü?
Türk tabi, Batu Baba ismi.
Batu Baba. Batu Baba. Ya bu kadar iğrenç bir harita bilmiyorum ya. Bir bu, biz burada oyun kazanıyoruz. Başka burada oynayan yok.
Öldürdüm. Huu! Ne oldu?
Öldüreceksin tabii. Bir de öldüremem.
Dur. Oç.
Geri dön.
<laughs> Oç yazdım adama.
Allah belan.
Sen de mi?
Yok, korktum.
Ha.
Arkadan adam biri saldırdı da yemin ediyorum her yerde adam fırlıyor ya. Tamam.
Çok sinirlendim ya.
Örümcek spamlıyor ama haritada örümcek spamlaması yasak galiba. <laughs> Bu ne lan? Taş kılıcım var.
Neredesin? Buluşmamız lazım.
Daha deminki suyun oradayım ben. Dur senin koştuğun yere doğru gidiyorum.
Fazla taş kılıcın var mı?
Evet. Dım dım. Bir daha diamond'ım var. Geri gelsen.
Geliyorum. Yolda domuz katlediyorum. Ve aa, yemeğe gitti.
Niye bağırdın?
<laughs>
<laughs> Kamerada mı kaydediyorum?
Hayır.
Bici bici kaydediyorum demiştin daha demin.
Neyi?
Kamera kaydedin.
Hayır.
İlk videoda.
Hayır.
Dım dım. Neredesin lan?
Bilmiyorum ama bir ot sesleri duyuyorum.
Ben de ot kırıyordum.
Aha, gerçekten mi?
E şurada bir ev var.
Hani?
Bir ev var tahta.
Ben dünyanın sonundayım. Dünyanın sonuna yaklaşsana.
Sulu yere mi geldin?
Galiba. Bakayım.
Sulu yere gelme, oradan geri dön. Sen koştuğunuz yerdeyim ben. Koştuğunuz yoldan dümdüz gidiyordum.
Evet, sulu yere geri gelmişim. Oha, sandık buldum, dur.
Ha adam. Türk değilmiş.
Tuzakmış.
Ah hack. Amına kodum hack'i. Ah hack orospu çocuğu. Kaç kaç öleceğim.
Öldün mü? Hayır hayır hayır.
Hayır hack yardım et.
Hayır, gözünü seveyim ölme. Neredesin?
Kaç şey sulu yere geliyorum.
Sulu yere gel.
Aa!
Hayır.
T P'lenerek geliyor. Tahta baltalı hack.
Hayır ya.
Neredesin? Sulu yere gel. Aa, vuruyor.
Ya. <laughs>
İmdat.
Enes ya, sulu yerdeyim, gel şuraya.
Aa, gördüm. Baturay sağındayım.
Neredesin? Hah, gördüm.
Sağındayım. Aa!
Oça bak. Hackini sik.
Hadi birlikte dalalım.
Hayır dur.
Öldüm. Al al al.
Öldürdüm. Aa! Kazanabilirim. Kazanabilirim <laughs> Enes, kazanabilirim.
Hadi.
Dur. Heyecan. Etrafta adam varsa söyle.
Seni çekiyorum.
Tamam.
Bir mod.
Etrafta adam varsa söyle bak.
Dıdıdım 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 dıdıdım. Ne?
Şunları atayım. Şun etrafta adam gelirse söyle. Ne yapıyorsun lan manyak?
Ben yapmadım.
Ha, Turgut abi geldi.
Sonuna geldik.
<laughs>
Turgut abi dur, çok heyecanlı.
Dur Turgut abi. Adamlara bakacağım. Bir adam var Iron Set.
İnşallah ölüm çıkmaz.
Oha, chest dünyasına gelmiş. Ve altı tane ikili set var.
Aa, iki tane diamond mı oldu lan?
Ne burası lan? Başka? Bir tane adam var. E, senin setinden daha kötü galiba.
Yahu.
Senin şey yapman lazım. Hadi yürü.
Tamam dur dur dur, ben iyiyim şu anda.
Baturay.
Efendim.
Şey yapman lazım.
Iron, Diamond kılıç.
Diamond kılıç yapman lazım.
Nerede crafting? Bana yol tarif et. Tam iyi. on saniye.
Dümdüz yağdır.
Ha! Yapamayacağım.
Tamam işte.
Neyse ditmaçe kaldım lan.
Çak, çakmak falan yap.
Var var. Ditmaçe kaldım. Golden Apple'ım da var.
Tam bir adam Iron Set. Dikkat et.
Ha, sıkıntı.
Bak ta- takım yap Iron Set'i.
Takımlar mı ya?
Hayır, onlar düşman. Adam Golden Apple dedi. Takım yap, takım.
Takım yaptım. Kaçacağım.
Kaç kaç. Saldırma, yanında adam. Tamam seni bırak. Şu an, Diamond kılıç yap. Diamond kılıç yap. Kimse sana gelmiyor.
Yapamam. Hayır.
Bırak. Diamond kılıç yap.
Çok zamanım yok. Keserler oğlum arkadan.
Vallahi kesemezler.
Server kaç?
Diamond kılıç yapacaktın sen orada.
Aa.
Server kaç?
Bekle dur Turgut abi. Tamam, itiyor seni adam. Bıraktı seni.
Server kaç? Server.
Dön vur, dön vur hemen. Bir dakika dur.
Aa lan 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 lan, ne yaptığımı görmen lazım.
Lag oldu. Arkanda oğlum ne olsun, <laughs> yemin ediyorum olsun ya.
Ya hayır. Dur.
Tamam bıraktı seni. Diamond kılıç yap. Oğlum Diamond kılıç yap.
Yapmayacağım.
Lan yapsana. Diamond kılıç yapma da alamazsın. Geliyor geliyor.
Geliyor.
Tamam vur bir daha. Az canı var onun, az canı var. Diamond Golden Apple yedi. Güzel oklarsan öldürebilirsin hadi.
Ya of ya, göt ya. Don.
Ama low'sun.
Ya sus ya.
<laughs> Ya oğlum nasıl ok atıyorsun?
Atmadım ki demin.
Sanki kendi very high. <clears throat>
Hadi. Saat saat. Ne yapıyorsun?
Oh yanmıyor.
<laughs> Ana. Tamam.
Baturay bildiği
At
Lan okum
low.
ok at vur.
bitmiş.
Ok at vur. Şunu yapamıyor musun ya?
Ok yokmuş, bitti.
Oltayla at vur. Vur vur vur. Vur aban. Olta at vur. Olta at vur. Tam canı çok az. Bir vuruşluk canı var onun. Köşeye it oltayla.
Kaç kişi?
Oltayla köşeye it.
Serverda kaç kişi var?
Tamam güzel.
Hadi lan.
Bir daha vur. Abi oltayla köşeye it. Tamam tamam vur. Köşeye it bir daha. Vur vur vur. Vur vur.
Oğlum ne?
Helal. Helal.
Oh be.
Allah oynayarak kazandın.
Oh.
Helal.
Sus lan sus. <laughs>
Tebrik ediyorum.
<laughs> Sözleriyle Enes kazandı aslında.
Oh, oh be.
<laughs> Taktiği o verdi sana yani.
<laughs>
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.
Oh be.
Ee, Baturay'a helal olsun. <laughs> Görüşmek hepinizi seviyorum.
<laughs>
Senin devamı için beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hoşçakalın.